Konuştu mu? Söyledi mi Canukam'ın yerini? Konuşmadı demek.
Henüz değil. Ama daha yeni başlıyoruz. Sana buraya gelme dedim. Bu adam tehlikeli dedim. Ne işin var burada?
Umurumda değil. Daha fazla bekleyemem ben. Bir de ben deneyim.
Dur, ne yapıyorsun? Bir kere de söz dinle.
Konuş! Canukam nerede?
Oo, kimler gelmiş? Yaraların iyileşmiş, geçmiş olsun. Ama sanki gizli bir yaram var. Ve kanıyor. Vah vah. Biraz da delirmiş gibisin.
Delirdim evet. Konuş. Yoksa dağıtacağım beynini. Yaparım, yemin ederim.
Yapsana. Yapsana. Ama Kırımlı yapamadı, sana söyleyeyim. Yap!
Sakın. Seni tahrik etmesine izin verme. Önce ateş parçasının yerini öğrenmemiz gerekiyor.
Bence sık. Ama doğru söylüyor tabii. Doğruya doğru. Mantıklı. Şimdi bana bir şey olursa nasıl bulacaksın Canukan'ı? Vursana. Hadi yap. Yap! Yoksa korkuyor musun? Cesur nana. Savaşçı nana. Canukasını hayatı pahasına koruyan nana. Hadi. Hadi yapsana. Hadi ne duruyorsun?
Öldüreceğim seni. Bir manyak eksilir bu dünyadan.
Yusuf'u kandırıp sizden tekrar çaldığımda görecektin halini. Korkudan nasıl tir tir titriyordu. Ama en fazla iğneyle ilk tanıştığında korkmuştum. Konakta ona hediyemi verdiğimde, şırıngayı gördüğünde yüzü bembeyaz olmuştu. Hadi ne duruyorsun? Vursana.
Kapa o pis ağzını. Kapa!
Hadi öldür. Öldür. Çünkü ilk fırsatta Yusuf'a bin beterini yapacağım. Vur hadi. Vur! Hadi.
Bırak! Öldüreceğim onu. Hak etti.
Dur! Ona istediğini mi vereceksin ha? Ateş parçasının yerini bir tek o biliyor. Eğer öldürürsen kazanmış olur. İş burada bitti sanma.
Alçak adam, alçak. Küçücük çocuğu kullanıyor bir de acımadan.
Dur. Sakin ol. Hata yapma şansımız yok.
Ne yapacağız? Konuşmayacak belki de hiç. Eğleniyor bir de. Ne oldu? Neden bir şey demiyorsun?
Bazen kelimeler konuşur. Bazen de izler. İlla ki biri konuşur. Dinlemek icap eder. Konuşacak. Sen şimdi git eve. Bana güven. Mutlaka konuşacak. İlla ki biri konuşur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.